Çünkü Allah Azze ve Celle ayetinde ne diyor? İnil hukmu illa lillah. Hüküm ancak Allah'ındır. Yani helal ve haram koyma ancak Allah'ındır. İnsanların hayatında bir şey belirleme ancak Allah'ındır. İnsanların her şeyine karışma ancak Allah'ındır. Yediklerine, içtiklerine, giydiklerine karışan ancak Allah'tır. Helallere, haramlara karışan ancak Allah'tır. Yani bu kelimenin manası budur. İnil hukmu illa lillah. Hüküm ancak ama ancak Allah'ındır. Emere elle ta'budu illa iyyah. O sizin kendisinden başkasına ibadet etmemenizi emretmiştir. Devamında da bunu söylüyor. Bakın, hüküm Allah'ındır. O zaman benden başkasına ibadet etmeyin diyor Allah Azze ve Celle. Benden başkasına ibadet etmeyin diyor ve devamında ne diyor? Devamında diyor ki وَلَكِنَّ اَكْسَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Ama insanların birçoğu bunu bilmezler. Yani helal ve haram konusunda insanların düştüğü gaflet çok büyüktür kardeşler. Çok büyüktür. Onlar şey zannediyorlar. Allah Azze ve Celle'nin sadece yağmur yağdırdığını, kainat işlerini çevirdiğini veya sıkıştığında elini açtığı bir Rab zannediyorlar. Halbuki öyle değil kardeşler. Bu kelimelerin manası çok geniştir. Bakın İmam Taberi diyor ki, diyor ki Allah Azze ve Celle hüküm konusunda yarattığı hiçbir kimseye ortak edinmemiştir. Hüküm ancak O'nundur. Yani ne demek? Yani helal ve haram koymak ancak O'nundur. Ancak O'nundur. Başka hiç kimsenin değildir. İnsanların hayatına emretmek ancak O'nundur. Bir şeyi yasaklama veya serbest bırakma da ancak O'nundur. Başka hiç kimsenin değil. İmam Taberi böyle diyor. İmam Begavi de diyor ki kardeşler, hüküm vermek, emretmek ve yasaklamak ancak ama ancak Allah'ın işidir. Başka hiç kimsenin işi değildir. Şimdi bu bizi nerede ilgilendiriyor? Bu bizi şurada ilgilendiriyor kardeşler. Bugün günümüzde mesela maalesef ama maalesef insanları serbest, yasak ismi adı altında kandırıyorlar değil mi? Halbuki serbest bırakmak helal etmektir. Yasak etmek haram etmektir. Bu sebepten dolayı Allah'ın dışında hiç kimse insanların hayatına yön veremez, yol gösteremez. Ancak Allah yol gösterir. Ancak Allah Azze ve Celle helal kılar ve ancak Allah Azze ve Celle haram kılar. Başka hiç kimse kılmaz. Allah Azze ve Celle birçok yerde وَلَا يُشْرِكْ فِي حُكْمِهِ أَحَدًا. Allah Azze ve Celle hükmünde hiç kimseyi ortak kabul etmiyor. Ve benzeri alimler de şunu söylerler. Hüküm demek helal ve haram demektir kardeşler.
Ve bütün her şey helal ve haramların etrafında döner durur. Bakın düşünün, Allah Azze ve Celle'nin emrettiği şeyler, farz kıldığı şeyler helal şeylerdir. Yasakladığı şeyler ise haram olan şeylerdir. O zaman düşünün, Allah'ın hükümleri, kitabı, Resul'ün sünneti neyle doludur? Emir ve yasaklarla doludur. Ya emretmiştir ya yasaklamıştır. Ya emretmiştir ya yasaklamıştır. Ya helal kılmıştır ya haram kılmıştır. Başka bir şey değil. Bir şey ya helaldir ya haramdır. Bu sebepten dolayı bu kelimenin manası bu kadar geniştir. Evet. Başka ne diyebiliriz? Allah Azze ve Celle böyle yapan insanlar için ne diyor? اَمْ لَهُمْ شُرَكَاءُ شَرَعُوا لَهُمْ مِنَ الدِّينِ مَا لَمْ يَأْسَنْ بِهِ اللّٰهِ. Yoksa onların bir takım ortakları mı var ki Allah Azze ve Celle'nin izin vermediği konuda kendilerine teşri kıldığı, kendilerine şeriat kıldığı, kendilerine helal ve haram kıldığı ortakları mı var? Allah Azze ve Celle bunları tehdit ediyor. Yani teşri, şeriat, yol gösteren, yaşam biçimi. Daha nasıl anlatayım yani? Bu tür e, hareketlerde bulunan, bu tür fiillerde bulunan Allah'tan başka ortaklar mı var ki yani? Diyor Allah Azze ve Celle. Ve kardeşler, Müslüman ancak Allah Azze ve Celle'nin hükmünü ister. Ama bugün mesela fark ettiyseniz, düşünün biraz, tefekkür edin. İnsanlar maalesef ama maalesef hayatlarını Allah'ın kitabına göre ne yapmıyor? Reçetelerini Allah'ın kitabına göre almıyorlar. Bu şekilde yaşamıyorlar. Allah Azze ve Celle böylelerine ne diyor? اَفَحُكْمَ الْcahiliyeti يَبْغُونَ. Yoksa onlar cahiliyenin hükmünü mü arıyorlar yani? Ha? Yoksa onlar cahiliyenin hükmünü mü arıyorlar? وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ حُكْمًا لِقَوْمِ يُوقِنُونَ. Gerçekten iyi anlayan bir toplum için Allah'tan daha güzel hüküm veren kim vardır diyor mesela. Şimdi yani ne demek? Şöyle düşünün. Yani Allah Azze ve Celle'den daha güzel helal ve haram koyan mı var ki? Serbest ve yasak bırakan mı var ki? Ama siz ne yapıyorsunuz? Siz insanların hükümlerine başvuruyorsunuz. Bu gerek bir şey yemek, içmek konusunda da olur. Bu gerek bir fiili yaparken olur. Bu gerek ise hüküm talep etmekle olur. Fark etmiyor. Hepsi Allah Azze ve Celle'nin hükmünün altındadır. Yani sen diyelim ki Allah Azze ve Celle'nin hükmünü bırakıp da gittim başka bir mahkemeden, başka bir aşiret reisinden, başka bir devlet başkanından gittin, hüküm talep ettin. İşte ne yaptın sen? Allah Azze ve Celle'nin senin için haram kıldığını tercih ettin. O haram da şirktir işte. Veya Allah Azze ve Celle sana bir yiyeceği, bir gıdayı helal kıldı. Sen onu kendine haram kıldın. Veya haram kıldı, sen helal kıldın. İşte Allah Azze ve Celle bunlara diyor. Yoksa onlar cahiliyenin hükmünü mü arıyorlar?
Ha? Yoksa onlar Allah Azze ve Celle'nin dışında başka sahte ilahların helallerini, haramlarını mı arıyorlar? Evet. Başka ne diyebiliriz bununla alakalı? Burada ben bir iki tane örnek vereceğim. Burası önemli kardeşler. Buraya dikkat çekmek istiyorum. Konumuz helal ve haramlar olduğu için burada önemli bir mesele var kardeşler. Şimdi küfürde aşırılık nedir? Küfürde ziyade, küfürde ziyade şudur kardeşler. Yani bir adam şirke düşer ve şirkin üstüne şirk katar. Daha da arttırır. Allah Azze ve Celle böylelerine ne diyor? Böylelerine şirkte ziyade etti diyorlar. Mesela örnek vermek gerekirse innema en nesiyu ziyadetu fil kufri diyor mesela. Bunu kim için söylüyor? Onlar diyor haram ayları nesi ederek, erteleyerek küfürde ziyade ettiler. Küfürde aşırıya kaçtılar. Bakın dikkat edin buraya. Bu konuyla alakalı müfessirler şunu söylüyorlar. Arap müşrikler İslam gelmeden önce haram ayları haram bilirlerdi. Helalleri de helal bilirlerdi. Bunda bir sıkıntı yoktu. İbrahim Aleyhisselam'dan kalan şeriatlarına bağlı kalıyorlardı. Haram aylarda savaşmıyorlardı. Haram aylarda yol kesmiyorlardı. Haram aylarda mesela düşmanını gördüğü zaman öldürmüyordu. Ancak belli bir süreden sonra artık bu müşrikler ne yaptılar? Bu müşrikler baktılar ki iş olmuyor. Birileri çıktı bunlara dedi ki böyle yapmayalım. Nasıl yapalım peki? Biz Muharrem ayıyla Sefer ayının yerlerini değiştirelim. Yani işimize geldiği zaman, düşmanla karşılaştığımız zaman diyelim ki tamam bugün savaşalım, onun yerine Sefer ayında ne yapalım? O ayı kendimize haram kılalım. Ama bakın buraya dikkat edin Allah için. Burada çok önemli bir nokta var. O noktayı yakalarsanız Allah'ın izniyle mesele çözülmüş olur. Ve bunu yapmaya devam ettiler. Ve bu ta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelinceye kadar devam etti. Yani istedikleri zaman işte Muharrem ayıyla Sefer ayını değiştirdiler. Yani kardeşler dikkat edin ha. Hükmü değiştirmiyorlar ha. Hükmü değiştirmiyorlar, silmiyorlar, ilga etmiyorlar, iptal etmiyorlar. Sadece bidat-i hasene yapıyorlar. Yani ibadetlerin yerlerini değiştiriyorlar. Aynı bugünkü müşriklerin yaptığı gibi. Yani namazı bu saatte değil de şu saatte kılalım. İbadeti şu saatte değil de bu saatte yapalım. Yapar gibi yapıyorlar. İptal etmiyorlar. Yine Muharrem ayı, Muharrem ayı. Haram biliyorlar yine Muharrem ayı. Ama sadece bazı zamanlarda yerlerini değiştiriyorlar. Allah Azze ve Celle bunlar için ne diyor biliyor musun? İnnemâ en nesiyu ziyadeti fil kufri. Yani onların bu ayları ertelemesi, yerlerini değiştirmesi ziyadetun fil kufri. Yani küfürde ziyadedir, aşırılıktır. Subhanallah. Yani küfürde aşırılık buysa bugünkü insanların yaptığına ne demeli?
Bu bir tanesi. İkinci bir nokta kardeşler. İkinci bir nokta da şu. Yani hepimizin bildiği, hani Allah Azze ve Celle kitabında diyor ya, üzerinde Allah'ın ismi anılmayan etlerden yemeyin diyor ya. Bilindiği gibi sahabe kendilerine gelen Yahudi veya putperestler, farklı farklı rivayetler var. Ebu Davud'da bir rivayet var, Nesai'de var. Müfessirler farklı farklı kişiler olduğunu söylüyorlar. Geliyorlar, bunlar normalde leş yemiyor. Sahabe leş yemiyor. Yani örnek vereyim, Allah Azze ve Celle'nin öldürdüğü hayvanı yemiyor. Ancak kendi kestikleri hayvanı yiyorlar. Dikkat edin. Sadece Müslüman keserse yiyorlar. Başka da başkasının kestiklerini de yemiyorlar. Yahudi ve Hristiyan bunun dışında. Birileri gelip bunlara diyor ki ya siz diyor kendi kestiklerinizi yiyorsunuz. Allah'ın öldürdüğünü yemiyorsunuz. Yani Allah'ın öldürdüğü daha hayırlı, sizin öldürdüğünüz daha hayırlı. Halbuki Allah Azze ve Celle bu konuda hüküm vermiş. Leş haramdır. Bitti. Tabi o an sahabe hakikaten ya diyor, Allah Azze ve Celle'nin öldürdüğü bizim öldürdüğümüzden daha hayırlıdır. Biz ne yapıyoruz? Tam o an şüpheye düşecekler kardeşler. Allah Azze ve Celle şu sözü söylüyor. Ve in ata'tumuhum innekum la müşrikun. Eğer siz onlara itaat ederseniz muhakkak ki müşriklerden olursunuz. Bakın dikkat edin ha. Tek bir itaat. Allah'ın haramlarında tek bir itaat bir toplumu müşrik yapıyor. Şimdi kardeşler, bu iki tane örnek benim için önemliydi. Niye önemliydi? Çünkü helal ve haramlarla alakalı bir meseleydi. İbn Arabi diyor ki, kendisi o Müslüman olan İbn Arabi Malikilerden, diyor ki her kim bir müşriğin itikadını taklit ederse, ona itaat ederse o da onun gibi olur, müşrik olur. Şimdi biri diyebilir ki ya bu helal ve haram itikatla alakalı bir mesele mi? Yerine göre itikatla alakalı bir mesele. Çünkü hatırlarsanız Allah'ın helalini haram, haramını helal saymak küfürdür. Mesela bir adam içkiye helaldir derse kafir olmaz mı? İcma ile kafir olur. Dört mezhep, hatta bidatçılara göre de kafir olur. Çünkü bu konuda hiçbir ihtilaf yok. Çünkü bu kati bir meseledir. Kati olan haramlar, kati olan helaller kesinlikle değiştirilemez. Kesinlikle değiştirilemez. E biz de bugün diyoruz ki ya kardeşim, ya siz ne yapıyorsunuz? Yani yazıktır, günahtır. Bak Allah'ın helalleri var, Allah'ın haramları var. Ya helallerin, haramların yerlerini değiştirmeyin, iptal etmeyin. Bak Allah'ın diniyle alay etmeyin demiyor muyuz? Ne diyorlar size? Şunu diyorlar. Ya diyorlar kardeşim tamam oy vermeyelim de C H P mi gelsin? Size bunu söylüyorlar. Veya işte şu partiye vermeyelim de C H P mi gelsin diyorlar. Ya arkadaş bu parti, bu muhafazakar dediğiniz insanlar yıllarca şeytan onları bununla kandırıyor. Halbuki yani laikleri aratır oldu bu insanlar. Yani laikler bile bunlar kadar yapamazdı.
Bunlar kadar yapamazlar. Bunlardan daha beter hükümler indiriyorlar. Daha beter. Kendi kafalarına göre. Daha beter kanunlar yapıyorlar. Daha beter. İçki helal mi? Yine bu topluma göre helal. Değişti mi? Yok. Fabrikalar daha da arttı. Daha da arttı. Kumar. Devam mı? Devam. Daha da kumarhaneler, yani iddia bayileri, sayısal lotodur, şudur budur daha da arttı. Daha da sermayeler arttı. İnsanlar ne yapıyorlar? Daha çok insanlar bunlara yöneliyorlar. yedi yirmi dört televizyonlarda bunların reklamı yapılıyor. Faiz sistemi devam ediyor mu? Daha da arttı. Değişen bir şey oldu mu? Olmadı. Genel evler açık mı? Açık kardeşim yani. Niye açık? Niye açık yani? Madem ki namuslusunuz, madem ki şereflisiniz, bari başına polis koymayın da bağımsız desinler yani. Ama yok. Daha da çoğaldı, daha da çoğaldı. Hani C H P gelse daha ne yapabilir ki yani? Daha ne yapabilir mesela düşündüğümüz zaman? Ama bakın kardeşler, bunları nasıl hesap edin biliyor musunuz? Biraz önce Allah Azze ve Celle Mekke müşriklerinin yaptığı tek bir amel için ziyadetun fil küfri dedi. Küfürde ziyadedir dedi. Şirkte ziyade, küfürde ziyade, aşırılık dedi. E bunların yaptığına ne derdi? Allah Azze ve Celle bugün ayet indirseydi. Şüphesiz ki bunlar, düşünün ki sırf İslam şeriatına benziyor diye bir hüküm, o hükmü bile kabul etmiyor. Bak benziyor ha. İslam şeriatında var demiyorum, benziyor. Yıllarca başörtüsü için ne yaptılar? Kendilerini parçaladılar, kabul etmediler. Niye kabul etmediler? Sırf İslam şeriatına benziyor diye. Aslında İslam şeriatından başörtü diye bir şey yok. Ama benziyor diye kabul etmek istemediler. Yıllarca bu sistem bunu söyledi. Aynı şekilde devam ediyor. Aynı şekilde. Allah Azze ve Celle'nin helallerine, haramlarına bakalım. Biraz sonra bazı örnekler daha vereceğim. Daha iyi anlaşılacak. Bakalım mesela etrafımıza, çevremize bir bakalım. Mesela içkidir, kumardır. Sadece içki kumar değil ki. Basit bir örnek daha vereyim. Allah Azze ve Celle çoklu evliliği helal kılmışken bunlar haram kılıyor mesela. Allah Azze ve Celle süt kardeşle evlenmeyi yasaklamışken bunlar helal kılıyor. Açık bir şekilde helal kılıyor kardeşim. Yani burada bir zorlama falan yok. Peki biri şunu diyebilir. Ya bunlar işte ama kalben böyle demiyor. E, kalben böyle demiyor desen ne olur, demesen ne olur? Mekke müşrikleri de kalben böyle demiyorlardı. Demiyorlardı. Diyorlardı ki Muharrem ayı yine Muharrem ayı. Bunda sıkıntı yok. Sefer ayı da yine sefer ayı. Sıkıntı yok. Sadece arada sırada yerlerini değiştiriyoruz. Bakın dikkat edin ha. Hüküm değiştirmiyorlar ha. Bidat-i hasene yapıyorlar. Bugünkü günümüzdeki insanların dediğine göre söylüyorum. Bugünkü sofiler ibadetlerin şekillerini değiştiriyor ya. Bidat-i hasene çıkarıyor ya. Ona dayanarak söylüyorum. Evet. Ve biz bunlara bunu söylediğimiz zaman ne diyorlar kardeşler? Bu bahaneyi söylüyorlar. Vallahi billahi yazıktır ve günahtır diyebiliriz. Allah Azze ve Celle bizi bu toplumdan kurtarsın diyelim.